Merhaba. Bu videoda sana muhteşem bir şeyden bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim şey gerçekten belki de senin hayatını dönüştürebilir ve değiştirebilir. Mucizeler yaşamanın sebep olabilir. Suyun gücünü hepimiz aslında biliyoruz veya bilmiyoruz ama bu videoda öğreneceğiz. Su kendi başına bir mucize ve her an programlanabilen bir bilinç. Ee, Japon bir bilim adamı e, suyun içindeki kristallerin tamamen bizim söylediğimiz cümleler ve çıkardığımız enerjiler doğrultusunda şekil değiştirdiğini, kristalleştiğini veya çamur gibi olduğunu kanıtladı. Küfrettiğimiz olumsuz şeyler, olumsuz duygular çıkardığımız zaman tamamen çamur gibi oluyor ama olumlu duygular, sevgi sözcükleri ve pozitif şeyler söylediğimiz zaman tam anlamıyla kristalleşiyor ve çok güzel şekiller alıyor. Aslında tamamen pozitif konuşmanın, pozitif sözcükler kullanmanın ve sevgiyi yansıtmanın gücünü suda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii burada fark etmemiz gereken çok önemli bir şey de bizim bedenimizin yüzde yetmişi de su ve dünyanın çoğunluğu da su. Aslında biz de her an ürettiğimiz duygular, düşünceler ve hisler doğrultusunda bedenimizdeki suyu etkiliyoruz. Eğer siz sevgi dolu ve pozitif enerjiler, duygular, düşünceler çıkartır ve içinizde pozitif duyguları, düşünceleri, mutluluğu çoğaltırsanız vücudunuzun ve bütün bedeninizin kristal yapısı daha farklı bir konuma geliyor ve kendinizi çok daha farklı hissetmeye başlıyorsunuz ve bu bütün hayatınıza, bütün yaşamınıza yansıyor. Sağlığınızı, düşüncelerinizi, duygularınızı, hislerinizi, her şeyi çok olumlu bir şekilde etkiliyor. Gerçekte şöyle bir şey var. Siz çoğunluğu su olan bir varlık olarak bunun farkında olursanız ve tamamen pozitife yönlenirseniz gerçekten her şey değişebilir. Aynı zamanda suları kodlayabilirsiniz. Biliyorsunuz çok basit deneyler var. Bir e, kabın içine e, tohumlar ve işte toprak ve tohumlar ekiliyor. Diğer kaba da aynı şekilde bir tanesine güzel sözler, ötekine kötü sözler söyleniyor. Bir tanesi başka bir kapta yapıyor. Ona hiçbir şey söylenmiyor. Hiçbir şey olmayan e, tamamen küfleniyor ve olumsuz yönde etkileniyor. E, kötü sözler söylenen tamamen bozuluyor, hiçbir şey çıkmıyor ama olumlu cümleler kullanılan açıyor ve çok güzel bir çiçek oluyor, bitki şekline geliyor. E, bunu bir sürü işte okullarımızda da yapılan işte fasulye, fasulye pamuk deneylerinde de görmüşsünüzdür. Hepiniz evinizde çiçeklerle konuşurken de aynı şeyi e, deneyimliyorsunuz. Bazı insanlar çiçekleriyle konuştuklarını ve çiçeklerle konuştukça çiçeklerin daha da güzelleştiğini, daha da güzel açtığını söylerler.
Ee, bu aynı şekilde çiçeklerin de içindeki su oranını ve kristal yapısının olabileceğini düşünürseniz bizim sözcüklerimizin ve çıkardığımız enerjimizin, sevmemizin önemini ve gücünü çok net bir şekilde görebilir ve yaşayabilirsiniz. Ve yaşamınıza tamamen bunu adapte edebilirsiniz. Kendinizi sevin, kolunuzu, bütün bedeninizi, her yerinizi tek tek sevgiyle doldurduğunuzu ve sevgiyle bütünleştirdiğini hayal, ede- hayal edebilirsiniz. Bu gerçekten çok çok önemli bir şey. Ee, sizinle özellikle sevgi kaynağıyla e, bir meditasyon da yaptıracağım. Daha sonra başka bir videomda. Onu da mutlaka seyredin. Ee, abone olursanız, özellikle abone olduğunuz zaman bütün her şeyi kaçırmadan rahatlıkla takip edebilirsiniz. Ve e, YouTube kanalımdaki zil e, düğmesinin tuşunun üstüne basarsanız aynı zamanda da her video yayınlandığı zaman çok güzel haberler alabilirsiniz. Mutlaka bu videoları kaçırmayın. Şimdi size e, suyla ilgili çok güzel bir şey daha göstereceğim. Evde kendi sularınızın üstüne otomatikmen sevgi yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sevgi ve aynı zamanda şifa yazabilirsiniz. Suyun üstüne şifa yazdığınız zaman e, ta, o, bir taraftan şifa içtiğinizi fark eder ve şifa içtiğinizi hissedersiniz ve bunun bilincinde olursunuz ve bilinçaltınızda otomatikmen şifayı ve sevgiyi içtiğinizi düşünür. Bidonlarınızın üstüne koskocaman şifa yazabilirsiniz. Sürahilerinizin üstüne koskocaman şifa yazabilirsiniz. Bu otomatikmen sizin bilincinizi ve bilinçaltınızı da çok pozitif yönde etkileyecektir şifa. Çünkü gerçekten içtiğiniz her şey, yediğiniz her şeyi nasıl kodlarsanız sizi öyle etkiler. Bir şeyin size zarar verdiğini düşünürseniz size zarar verir. Sizi olumlu yönde etkilediğini düşünürsünüz, düşünürseniz size olumlu yönde etkiler. Tabii ki de hani e, bilimsel olarak ve işte bütün uzmanlar tarafından bir şey zararlıysa zararlıdır ya da faydalıysa faydalıdır. O ayrı. Ama ben sizin bilinç olarak sizin bakış açınızı söylüyorum. Biliyorsunuz placebo ve nocebo diye etkiler var. Placebo etkisinde özellikle çoğu şey sizin bilincinizi öyle bir etkisi olmasa bile o şekilde etkileyebilir. Bazen bir vitamin alırsınız ama onun ağrı kesici olduğunu zannedersiniz. Birden bütün ağrılarınız kesilir. Normalde size sana çok güçlü bir hap veriyorum, işte bütün ağrıların kesilecek der bir doktor. Ama aslında verdiği belki sadece bir C vitaminidir. Ama diğer aldığınız bütün ağrı kesicilerden çok daha fazla ağrınız geçer ve tamamen rahatlarsınız. Otomatikmen bilinciniz çok önemli ve placebo nocebo etkilerini özellikle araştırın. Şifanın Eli kitabımda da bundan uzun uzun özellikle bahsediyorum. Düşle İnan Yaşa kitabımda da bu bilincin gücünü, düşlediğimiz düşlerimizin, duygu, düşüncelerimizin, duygularımızın ve sözcüklerimizin gücünden de çok bahsediyorum. Bunun için de özellikle sularımızı, içtiğimiz her şeyi şifa olarak, sevgi olarak kodlarsak ve onları elimize alıp tamamen şifayla dolu olduklarını hayal edersek, onları elimize alıp tamamen sevgiyle dolu olduklarını hayal edersek, otomatikman Çok da pozitif bir e, şekle alabilir. Size şimdi e, çok basit bir proses yaptıracağım. Mesela şifa e, olarak kodladığınız suyu elinize aldınız diyelim. Şifa olarak elinize aldığınız suyu elinizde tutun. Bunu isterseniz bütün damacanaya da elinizi koyabilirsiniz. Sürahiye de elinizi koyabilirsiniz. Ve bütün şifanın kaynağıyla bağlantıya geçmeye niyet edin. Adeta ışık aleminde, bütün sonsuzluğun ötesinde bir şifanın asıl kaynağıyla bağlantıya geçmeye niyet edin ve bekleyin bu bağlantıya geçmek için, hissedin. Adeta başınızın yukarısından aşağıya bağlantıdasınız ve ellerinizin tamamen şifaya açılmasını niyet edin. Ve ellerinizi koyun o suyun üstüne ve tamamen şifa kaynağından bütün suya şifanın aktığını ve şifa ile kodlandığını hayal edin. Sevgiyle kodlandığını hayal edin ve tamamen seni seviyorum, seni seviyorum, sevgideyim deyin. Ve tamamen pozitif his ve duyguları, mutluluğu, yüksek frekansı hissedin, yükseltin ve sonra bu suyu birisine içirin ve normal bir su içirin. Arasındaki farkı otomatikman hissedecektir. Siz de evinizdeki bütün sularınızı bu şekilde kodlayabilirsiniz. Aynı zamanda kendi bedeninizi bu şekilde kodlayabilirsiniz. Ve suyun ve şifanın farkında olduğunuz zaman gerçekten her şey değişir. Çünkü bizim bedenimizin yüzde yetmişi su ve bilincinizde nasıl kodluyorsanızın ötesinde Japon bilim adamının kanıtladığı gibi sular otomatikmen bizim söylediğimiz sözler ve çıkardığımız duygu ve düşünceler tarafından yapıları değişiyor, kristalleşiyor veya tamamen bozuluyor. Pozitif bir duygu yansıtırsanız kristalleşiyor ve çok güzel yapılar alıyor. Negatif duygular yansıtırsanız tamamen bozuluyor. O yüzden pozitifte kalmak bu kadar önemli. O yüzden mutlu olmak, sevgide olmak ve devamlı etrafına pozitif enerjiler saçmak bu kadar önemli. Bazı insanlar neyse benim duygum odur ya da ben ne düşünüyorsam öyledir, bunları geçin, bu, bu tarz baskılar yapmayın gibi şeyler söylüyorlar ama, ama öyle değil. Çünkü eğer ki pozitifte kalmazsanız ve sevgi içinde pozitif mutluluğa yönelmezseniz, hayattaki güzel şeylerin farkında olmayı seçmezseniz, şikayet etmekten vazgeçip tamamen olduğunuz anda ışık yakmaya yönelmezseniz gerçekten o zaman suyun çamurlaştığı gibi bizim bedenlerimiz, bilincimiz de çok olumsuz bir noktaya gidebiliyor. Bunun en basit ve en güzel örneklerden bir tanesi Mevlana kendi döneminde savaşların olması ve çok korkunç şeylerin olmasının yanında bunların hiçbirisinden bahsetmemiş. Tamamen sevgiden, daha iyiye gitmekten ve çok daha güzel ve çok daha pozitif şeylerden bahsetmiş. Olduğu karanlığın içinde ışık yakmış. Siz de olduğunuz her bir noktada ışık yakın. Her şeyi sevgiyle ve şifayla kodlayın. Kendinizi sevgiyle ve şifayla kodlayın ve sevgiye ve şifaya inanın. Seni seven bir can.